Pandemi dönemi vesaire, şimdi normalleşme sürecine girildi.
Evet, piyasa.
Emlak konut satışları, arsa konut piyasa ne durumda?
Pandemi öncesinde Ereğli'de 2018 ve 2019 yılları konutta belediyenin de kot altları dediğimiz bir inşaatlardaki arz talebi oldukça düşmeye başlamıştı. Hala bu konu devam ediyor ama Türkiye'deki global ve dünyadaki global sıkıntıdan dolayı emlak sektörü zaten faizlerin yüksek olmasıyla fiyatların da artık yukarıda kalmasıyla çok talep görmüyordu. Ama pandemi döneminden sonra ekonomide mi hızlı bir gelişme var, şeyde mi faiz oranlarının hızlı düşürülmesinden devletin hakikaten burada hükümetin de çalışmasıyla devlet bankalarını öne katarak faiz oranlarını çok ciddi rakamlarda 0,20-0,30 puan indirerek vatandaşlara bir güven telkin ederek şu anda inanın telefon, pandemi dönemi öncesinde telefon çalmayan ofislerimizde günde 30 tane, 20 tane, 40 tane telefona bakar olduk. Ama tabii satışta rakamı yine onların içinden seçilerek yapıyor ama satışımız arttı. Yani şu anda sıfır daire satışı Ereğli'de sıfır daire yok. Yani yok denecek kadar az. Yani toplam sayısı müteahhitlerle de görüştüğümüzde aldığımız sayı ciddi anlamda yani belki 100-200 tane sıfır daire kaldı. Onlar da bitiriyor. Müteahhitlerimiz artık bize yeni bir arsa bulun, ruhsat keselim, yeni inşaat projesini belediye oynatalım, yapalım diye geliyorlar. Çünkü ben faizlerin önümüzdeki dönemde şu anda sıfırlarda devlet bankaları 0,64'te ben 0,49'lara kadar 4-5 ay içinde, 6 ay içinde düşeceğini düşünüyorum. Yani bir de emlak sektörü, inşaat sektörüyle beraber özellikle inşaat sektörü diğer bütün sektörler hareketlenmiş durumda. Bir canlılık Ereğli'de gözleniyor. Her ne kadar mesafelere dikkat edilsek, hijyene dikkat etmemiz gerekiyorsa da bir hareketlilik şu anda sektörümüzde ciddi bir hareketlilik görüyoruz.
Peki şöyle bir kanı var, daha doğrusu söylenti var. İşte Covid-19'un da etkisiyle kırsala insanların daha çok hani özellikle yeşillik alana, orada arsa alma, orada kendine göre işte prefabrik de olsa bir yapı yapmaya, şehirden uzaklaşmaya kaçıyor gibi bir genel kanı var.
Evet, onu, evet.
Böyle bir şey var mı? Köydeki satışlar nasıl, arsa satışları nasıl?
Şöyle söyleyeyim onu da, yasakların kalkmasıyla beraber, pandemi dönemindeki yasakların kalkmasıyla beraber ofislerimizdeki çalan telefonların %60'ı 70'i bağımsız daire, bahçeli daire, mümkünse prefabrikli kendimize arsa alacağımız yerle ilgiliydi. Bu telefon trafiğimiz %20'lere düştü. Yani millet yine biraz da unutkanlığa girdi ama genel anlamda herkes ona doğru bir yatırımı devam ediyor. Yani köyden arsa, işte kırsala doğru arsa, işte içine prefabrik koyayım ya da ben bağımsız ev yapayım, villa yapayım, çiftlik evi alayım ya da bahçe katlı apartman dairesi soranların sayısı azalmasına rağmen ama ciddi anlamda talep görüyor. İnsanlar apartmandan daha çok site, Mümkünse bağımsız ve çiftlik tarzı, doğaya daha çok kaçacak şekilde, köye ve kırsala kaçacak şekilde gidiyorlar. Oradan talep daha çok, arsa satışları var ama orada da şeylerle ilgili sıkıntı yaşıyoruz. Köylerimizde şu anda inşaat yapılacak alanları yerleşik alan diye bir alan verildikleri için onların dışındaki alana Tarım Bakanlığı 5304 sayılı bir yasadan dolayı çok ciddi anlamda tarım arazisini bozmamak adına yapılara izin vermiyor. O yüzden insanlar çok büyük arazilerin içine yapabiliyorlar ya da köydeki yerleşik alan, yani bütün hizmetlerin geldiği, işte kanalizasyon, elektriğin, suyun, yolun geldiği yerlere bakanlık ve buradaki yetkili özel idare izin veriyor. Belediyedeki çalışmayı da müteahhitlerimiz arasında merkezde yapanlar da özellikle yeni çıkan bu kot altı kanunlarla ilgili onlarla çalışma devam ediyor.
Peki şunu sormamız doğru olur mu bilmiyorum ama ben yine de soracağım.
Sorun
Ereğli'de <clears throat> en çok rağbet gören, bu anlamda rağbet gören köy ya da kesim neresidir?
bölge.
Böyle bir nerelere söyleyebiliriz?
Var Ereğli'de, onu söyleyeyim. Şimdi Ereğli Belediyesi'nin dışında kalan yerlerimiz özellikle Balı Mahallesi bitiminde, özellikle o belediye kısmında orada ağırlık var. Peşine özel idaresinde olan Keşkek Buruncuk dediğimiz bölgede ciddi anlamda şey talebi var. Arsa talebi var. Satış daha çok orada. Fiyatlar orada yükselmek üzere. Bu tarafta Zonguldak yolu üzerinde de Aydınlar Köyü, Soğanlıyörük, Ova Köyü, oralarda ciddi anlamda arsalara talep var. Herkes bağımsız ev yapıp doğanın içinde yaşamak istiyor. Çocuğunu oralarda yetiştirmek istiyor. Yani millet daha çok sağlık ve doğayla baş başa kalmak istiyor. Çünkü evlerde hapis olanlar apartman dairelerinden ciddi anlamda bunaldılar. O noktada Ereğli, Zonguldak tarafında 3 tane 4 tane köye yakın hızlı bir arsa talebi var. Bu bölgede de Keşkek bölgesinde var.
Peki fiyatları artış oldu mu?
Bunun oldu.
Bu yani oran vermemiz gerekirse bir yıl öncesiyle şu anda mesela Ova köyünde bir yıl önce ve şimdi
Evet, söyleyeyim. Şöyle bir yıl önce bir Ova köyünde bir yıl önce 10 lira 20 liraya bulduğunuz metrekare birimleri şu anda 50 lira ile 100 lira arasında fiyatlar görebiliyor. 50 TL metrekare.
diğer Kireçlik tarafı, öbür tarafa
Orada daha ciddi anlamda var. Orada 50-60 iken şu anda 250'ye kadar metrekaresi çıkıyor.
öngörü nedir? Artar mı yoksa bir düşüş olur mu ya da durağan mı olur?
Artar ama artacağını düşünüyorum ama şöyle bir şey var.
Nasıl?
Çarpıklaşmaması lazım. Buna devletin biraz el atması lazım. Özellikle bizim orayla ilgili idarecilerde planlama yapmasını istiyoruz. Çünkü planlı olursa o zaman çarpıklaşma olmaz. Çünkü herkes orada Buruncuk'ta Köse Ağzı dediğimiz bölgede deniz manzaralı olacağı için bu tip yerler, deniz manzaralı olan yerlerde insanlar daha çok şey veriyor. İşte denizi görüyor, evini yapmış, çiftlik evi ya da ne bileyim tek katlı bir prefabrik evi yapmış. Oradan hem hafta sonu gidiyor. Daha çok hafta sonu ama şu anda yerleşim de başladı. Çünkü özel idare oraya kapı numarası veriyor, belediye hizmetini gördürüyor, çöpleri toplatabiliyor. O yüzden köye kaçış, biraz daha kırsala kaçış arttı.